Gene valla bugün gözler bağlar. Aman içerim ah çeker de. Ay benim göz karam gözler bağlar da yaram göz göz olmuş da gene bugün durmadan kanar. Antep'i yakar, barakı yakar, barakı yakar. Aman insan oğlu ölür gider de gene Yusuf abi biraz kalır.
Aya, aya, aya.
Yar beni bağlar. Aman evlerinin içine gene vallah bu zeytin ağacı. Aman evlerinin önüne ay dedim gene vallah bugün zeytin ağacı. Dedim Allah bana bir dert verdi de gene.
Aya mafyalar haya, haya, haya.
İçkiden acı, zehirden acı. Ah aman Allah bana bir dert verdi de gene bugün zehirden acı. Yar beni bağlar, kız beni bağlar. Aman evlerinin içine gene vallah bugün mermer döşeli. Aman evlerin içine le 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 mermer döşeli. Kaç gün oldu da gene gülüm ahiretine düşeli. Dert bürüdü düşeli. Amanın ele nere bağlamışlar, göz kara beni şişeli. Yar beni bağlar, el beni bağlar.
Ay nasıl bir sesin varmış senin ya.